Oo Arda sonunda çıkabildin oğlum. İki saattir seni bekliyorum lan, ağaç ettin beni. Oğlum Rüzgar kusura bakma ya. Babam izin vermedi yani ödevlerimi yapıp çıkabildim anca. Tamam oğlum tamam ya. Bebek asker de çıkmamış zaten hala. Şuna bir seslenelim, gelecekse gelsin artık. Aynen aynen bakalım gelecekse gelsin. Gelmeyecekse de biz artık ne yapacağımıza karar veririz. Ya bebek asker gelmiyor musun? Dışarıda seni bekliyoruz biz. Arkadaşlar çok üzgünüm ama ben gelemiyorum maalesef. Niye bebek asker? Niye gelemiyorsun? Ya Baldi öğretmen veli toplantısında beni çok şikayet etmiş. Babam da hafta sonu evden çıkmak yasak dedi. Yani çıkamam. Çok güzel. Ee oğlum bizi dinleseydin şimdi bizim yanımızda olabilirdin. Okulda çok şımarıyorsun bebek asker. Biz sana yapma dedik. Valla neyse o zaman bebek asker. Biz gidiyoruz. Yani demek ki gelmiyorsun. Burada durmanın anlamı yok. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. İnşallah bir dahaki sefere ya. Ben de çıkayım odama biraz yatayım bari. Hadi Arda hadi. Biz de o zaman Tepegöz'ün mekanına gidelim de bir şeyler yiyip içelim karnımızı doyuralım hadi. İyi dedin Rüzgar iyi. Ben de zaten çok acıkmıştım. Oğlum beni beklesene ya. Ne önden önden gidiyorsun?
Oo şunlara bak şunlara. Arda, Rüzgar siz buraya gelir miydiniz?
Ya bizim karnımız çok acıktı. Bir şeyler yiyip içelim dedik, o yüzden de buraya geldik.
Tamam tamam keratalar siz oturun bakayım. Ben de içeriden size yiyecek bir şeyler hazırlayayım. Bir de içecek bir şey getireyim.
Çok sağ ol Tepegöz, çok sağ ol. Biz geçip oturalım hadi ya. Rüzgar gel. Oğlum Rüzgar, benim duyduğum sesleri duyuyor musun lan? Duyuyorum Arda, duyuyorum. Sanki bir kazı gibi bir şey yapılıyor yan taraftaki mezarlıkta. Oğlum çok korkunç değil mi? İşte oğlum şu taraftan geliyor sesler, baksana mezarlıktan geliyor muhtemelen. Arda oğlum yemek gelene kadar gidip bir baksak mı lan? Oğlum Rüzgar ya başımıza bir şey gelirse? Bak tırstım ben ha. Niye başımıza bir şey gelsin ki Arda? Yani sen örümcek Arda değil misin? Korursun bizi. <laughs> Rüzgar hadi dalga geçmeyi bırak da gidip bakalım ya. Oğlum Rüzgar bunlar mafyalar değil mi lan? Ne yapıyorlar oğlum? Harbiden de onlar orada Arda. Ya bunlar ne yapıyor burada oğlum? Kerem komisere falan haber mi versek?
Patron, ufak bir sorunumuz var. Hem de iki tane. İzleniyoruz patron, izleniyoruz. Bak bunlar bizi şikayet eder Kerem komisere.
Ulan, ulan ahmak bozuntuları niye duruyorsunuz? Koşun şu iki veleti yakalayın.
Eyvah oğlum bunlar bize bakıyor lan, gördüler bizi.
Ahmaklar koşun yakalayın. Ondan sonra da marketin üstündeki dairelerimizden birine götürün. Çabuk ben birazdan oraya geleceğim.
Koş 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 Arda koş, geliyorlar ya koş.
Aham da geliyorlar ahmak. Hemen önlerine atlayıp önünü kesmemiz lazım yoksa polis merkezine girecekler. Durun lan durun. Bak durun ateş ederim. Nereye gidiyorsunuz? Artık size el koyduk oğlum. Önümüze düşün çabuk. Çabuk gidiyoruz buradan.
Ee, sizi iki küçük velet rahat duramadınız yine cezanızı buldunuz. <laughs>
Ya Mafya Bey biz hiçbir şey görmedik yemin ederiz bak lütfen bizi bırak. Yani Mafya Bey bir yakınınızı kaybetmiş onu gömüyor olabilirsiniz. Biz bundan ne arayabiliriz ki, ne sonuç çıkarabiliriz?
Çocuklar, ah çocuklar, gene lafı gevelemeye başladınız. Susun bakayım.
E iyi de ömür boyu burada mı duracağız? Ne olacak bize, ne yapacaksın?
Önce bir hava kararsın. Sonra sizi aramaya çıksınlar. Ondan sonra ailenizi arayacağım. <laughs>
Ya ne olursun bizi bırak, yalvarırız lütfen bizi bırak ya.
Ee, bu keratalar benden yemek istedi. Nereye kayboldular şimdi ya?
Komiserim komiserim çok büyük bir ihbar aldık.
Ne ihbarı aldınız evladım? Hemen söylesene, niye lafı uzatıyorsun?
Valla birkaç kişi mafyaları şehre girerken görmüş. Polis merkezine arayıp haber verdiler. Ben de gelip size söyledim hemen.
Ya şu belalardan bir kurtulamadık ya. Bunlar niye gitmiyor ya? Niye gitmiyor?
Valla komiserim sizin o kadar kovmanıza rağmen hala gelebiliyorlarsa bilmiyorum artık yani yüzsüz bunlar.
Ama bu sefer onları bir ele geçireyim var ya. Şehirden kovmakla bırakmayacağım. Onları hemen hapse atacağım hemen. Bir daha kimse görmeyecek onları.
Valla komiserim en doğrusu olacak sanki. Ben de size onu söylemek istiyordum. Şunları gidip yakalayalım hapse atalım.
Aynen aynen. Hemen harekete geçmemiz lazım. Şunları gidip bir an önce tutuklayalım.
Of of aşkım ben amma çok uyumuşum. Beni niye hiç uyandırmadın? Canım ne bileyim hafta sonu diye sana ellemek istemedim. İyice dinlen istedim. İyi yapmışsın aşkım iyi yapmışsın. E bu ne ya evde hiç ses yok. Arda efendi evde yok mu? Oho çok erkenden çıktı aşkım o. Rüzgar'la bebek askerle buluşacakmış. İyi olsun ya ödevlerini yapmış zaten. E bir de üstüne hafta sonu geçsin. E, hadi aşkım ben de yemek yiyeyim ya çok acıktım. Tamam canım tamam sofra hazır zaten hadi gel otur hemen. Tamam canım sen geç ben de üstüme bir şeyler giyip hemen geliyorum.
Hemen zenginle fakiri yanıma alıp şu mafya bozuntularını aramaya başlamam lazım.
Oo Kerem komiser buyur hoş geldin.
Fakir, çok büyük bir derdimiz var. Bana yardım etmen lazım.
Tabii tabii ederim Kerem komiser. Ne oldu anlat bana hemen.
Bu mafya bozuntularını şehre tekrar girerken görmüşler. Onları acilen arayıp bulmamız lazım. Zaten bu sefer hepsini hapse atacağım.
Ne? Ne diyorsun sen Kerem komiser? Ya onların burada ne işi var? Neden geri gelmişler? Ama gerçekten bunu hak ettiler. Bu sefer onlar hapse girmeyi hak etti. Hadi gidelim.
Beyler, sizin ne işiniz var burada? Seni almaya geldik zengin. Mafyalar şehre tekrar geldi. Onları arayıp bulmamız lazım. Sonra da hemen hapse atmamız lazım.
Aynen zengin aynen. Hadi hemen çıkalım da şunları bulalım ya. Sana da ihtiyacımız var. Yine bir olup bunları yakalamamız lazım. Of of beyler akşam oldu. Bunlar hala ortalıkta yok. Nerede bu mafyalar nerede? Barbie senin burada ne işin var aşkım? Canım çocuklar ortada yok. Çok endişeleniyoruz. Arda da Rüzgar da kayıp. Ne? Nasıl olur ya? Nerede bu çocuklar? Harbiden nerede bu keratalar ya? Hava da iyice karardı. Eve nasıl gelmediler hala?
Eyvah beyler, mafyalar çocuklara bir şey yapmış olmasın, onları kaçırmış olmasın. Ne? Ne diyorsunuz siz ya, ne mafyası? Tamam hanımlar tamam, siz eve girin. Bizden haber bekleyin. Biz çocukları bulacağız, merak etmeyin. Oo çocuklar bakın, sizinkiler telaşlanmış bile, her yerde sizi aramaya başladılar. Bütün şehri geziyor salaklar ama bulamayacaklar. Ya, ya bırak bizi artık, yalvarırız bırak bizi. Babalarınız birer çanta dolusu para getirsin, ondan sonra bırakacağım, merak etmeyin. Alo, fakir bozuntusuyla mı görüşüyorum? Heh, muhtemelen zengin de yanında, değil mi? Lan, lan mafya bozuntusu, niye arıyorsun oğlum sen beni, ne istiyorsun bizden? İkinizin veledi de yanımda oğlum. Eğer var ya para dolusu çanta getirmezseniz bana bu çocukları öldürürüm. Ne? Ne? Ne öldürmesinden bahsediyorsun oğlum? Tamam ayarlayacağız paraları. Ne olur çocuklarımıza hiçbir şey yapma. Tamam tamam, para çantalarını ayarlayın, ondan sonra beni arayın. Bu numarayı arayın. Ben size getireceğiniz adresi söyleyeceğim. Alışverişi orada gerçekleştireceğiz. Tamam tamam, yalvarırım bak çocuklarımıza hiçbir şey yapma. Biz seni birazdan arayacağız. Ne istiyor fakir, ne istiyor söylesene hemen. Para dolusu çanta istiyor ya, yoksa çocuklarımızı öldürecekmiş. Tamam tamam beyler, biraz sakin olmamız lazım. Seni aradığı numaradan, sinyallerden nerede olduğunu bulabiliriz. Hemen karakola gidelim. Ne oldu Kerem komiser, bir sinyal çıkmıyor mu? Yani nerede olduğunu bulamıyor muyuz? Arıyorum beyler, arıyorum. Bir saniye, bulacağım birazdan. Bana biraz zaman verin. Hadi be Kerem komiser, hadi be. Yapsan yapsan bu işi sen yaparsın lütfen. Aha da buldum beyler, vallahi buldum. Sinyaller marketin bir üst katından geliyor. Ya mafyanın orada ne işi var? Belki de gerçekten oradalar Kerem komiser, gidip bakmamız lazım. Bakın beyler, acele etmek bize çok fazlasıyla yani zarar verir. Biraz sakin düşünmemiz lazım. Ya ne sakininden bahsediyorsun Kerem komiser? Çocuklarımız adamın elinde öldürecek diyorum. Tamam beyler tamam, sinyalin geldiği yere gidiyoruz. Ama bak siz aşağıda bekleyeceksiniz. Yukarı ben tek başıma çıkacağım. Çocukları da tek başıma kurtaracağım. Hayır Kerem komiser hayır. Yukarıdakiler bizim çocuklarımız. Biz de geleceğiz seninle. Aynen Kerem komiser, itiraz istemiyoruz. Biz de geleceğiz. Beyler bakın, işimi çok zorlaştırıyorsunuz. Yapmayın lütfen, yapmayın. Tamam Kerem komiser tamam. Hadi görelim seni ya. Hadi çok güveniyoruz sana. E beyler, babalarınız daha aramadı. Herhalde parayı denkleştiremediler. Belki de sizi hiç sevmediler. O yüzden aramıyorlar. <laughs> Sen merak etme mafya, merak etme. Onlar bizi kurtarmak için gelecekler birazdan. Bak görürsün. Aynen öyle. Sana da o parayı yar etmeyecekler. Göreceksin bak. Ahaha, görelim bakalım. Bana bakın beyler, ben ekip arkadaşlarımla yukarı çıkıyorum. Sakın yukarı gelmeyin. Aşağıda bizi bekleyin. Söz veriyorum çocuklarınızı geri getireceğim size. Tamam Kerem komiser, hadi bakalım, güveniyoruz size. Bekliyoruz burada. Aynen Kerem komiser, dualarımız sizinle, bekliyoruz. Hadi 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 hadi, giriyoruz giriyoruz çabuk. Aha da işte buradalar, bulduk sizi.
Oo Kerem komiser geldi. Oley be yaşasın kurtulduk. Ne? Ne? Ulan Kerem komiser sen nereden çıktın? Nasıl buldun beni? Ee sen bizi ne sandın mafya bozuntusu? Komiserim ulan ben komiser bulacağım tabii seni. Ekip alın bu adamı buradan. Hemen hapse götürün hemen. Ben de çocukları ailelerine götüreceğim. Kerem komiser lütfen beni hapse atma. Bak ben bu şehirden tamamen gideceğim söz veriyorum. Oho sen o sözleri çoktan kaybettin mafya bozuntusu. Artık ölene kadar cezaevinde kal da bir burnun sürsün. Aşağıda yaverlerin de tutuklandı zaten. Hep beraber yatarsınız artık. Çocuklar siz iyisiniz değil mi? Bu adam size bir şey yapmadı. Vallahi komiserim sizi gördük daha iyi olduk öyle değil mi Rüzgar? <laughs> Harbiden öyle Arda ya. Onları görünce bir mutlu oldum vallahi. Kurtulduk be.